Merhabalar herkese, yeni bir video ile beraberiz. Nexo borsası ile çekilebilir yirmi beş dolar yani dört yüz yirmi Türk lirası kazandık. Bir ay önce işlem yapmıştık. Bugün süre doldu ve ödülümüz geldi. Şimdi bu ödülü nasıl çekeceğiz? Onu kanıtlarıyla anlatacağım. Videoya geçmeden önce eğer kayıt olmadıysanız sağ üstteki videoyu izleyerek üye olabilir, sadece on dolar ile yirmi beş dolar kazanabilirsiniz. Bunun gibi para kazanacağınız videolardan haberdar olmak için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, Nexo Wallet uygulamasında ana sayfadayız. Buradan cüzdana geliyoruz. yüz beş U S D T'miz var. Üstteki B T C ise gelen ödülümüz. yedi Mayıs'ta buraya para yatırdığımızda B T C otuz beş otuz altı bin dolarlardaydı. O günkü değer üzerinden yirmi beş dolarlık B T C tanımlandı hesabımıza. Şu an yirmi dokuz otuz bin dolar civarında. Bundan dolayı elimizdeki B T C'nin değeri yirmi bir dolar. Eğer B T C değeri artsaydı, örneğin kırk bin dolar olsaydı ödülümüzün değeri yirmi dokuz otuz dolar olacaktı. Şimdi sağ üstteki butona tıklıyoruz. Burada hesap hareketlerini görüyoruz. Aşağıya doğru yedi Mayıs'a inelim. yüz altı dolarlık L T C yatırmışız. Saat on beş yirmi ikide yatırmışız. Sonrasında doksan dört yetmiş dokuz dolarlık kredi çekmişiz. on beş kırk beşte doksan dört virgül yetmiş dört dolar ise hesabımıza geri çekmişiz. Yani borsada yaklaşık on bir dolarımız beklemiş oluyor. Bonusumuz da parayı yatırdıktan bir saat sonra tanımlanmış hesabımıza. Öncelikle çekmiş olduğumuz krediyi kapatacağız. Ana sayfada Repay yani öde butonuna tıklıyoruz. U S D T ile ödeme yapacağız. Maksimuma tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir nokta yirmi dört dolar faiz veriyoruz. Yani bir nokta yirmi dört dolar faiz verip burada bir ay boyunca yüz doları bekletmemiş oluyoruz. Geri ödeme yapa tıklayıp iki F A kodumuzu giriyoruz. Artık kredi borcumuz bitti. Hesabımızda ödülümüz ve bir ay bekleyen on bir dolarımız duruyor. Tabi bundan bir nokta yirmi dört dolar faiz düşmüştü. Ana sayfada Repay yani öde butonu hala aktifse uygulamayı kapatıp yeniden açıyoruz. Repay butonunun kapa-, ıı, kaybolması gerekiyor. Eğer kaybolmadıysa Repay'e tıklayın. Bazen bir ya da iki sentlik bir borç kalıyor. O borcu tekrar ödeyin. Uygulamayı kapatıp açın. İşleminiz tamamlanmış olacak.
U S D T'ye gelip cüzdan yönete tıklıyoruz. Bir ay bekleyen paramız kredi yelpazesi cüzdanında duruyor. Bunu mevduat cüzdanına aktaracağız. Burada, burada iki centlik bir kredi borcu kalmış. Hemen onu kapatıp bir doları da aktaracağım. Burada maksimumu seçip transfer edeceğiz. Tüm U S D T'ler mevduat cüzdanımıza geçmiş olacak. Sonrasında hesabımızdaki B T C'lerin hepsini U S D T'ye çevireceğiz ve diğer borsadaki herhangi bir hesabımıza transfer gerçekleştireceğiz. B T C'lerin hepsini U S D T'ye çevirdik. Hesabımızda otuz dolarlık bir U S D T var. B T C'miz sıfırlanmış durumda. U S D T'ye geleceğiz. Çekim diyeceğiz. Hangi ağdan göndereceğimizi seçeceğiz. Ee, Polygon ağından tamamen ücretsiz gönderebiliyoruz. Ama ayrıca isterseniz her ay bir tane komisyonsuz gönderim hakkınız var. Direktmen E R C ağından da gönderebilirsiniz. Eğer Polygon ağından gönderecekseniz Binance ve Binance T R'de mevcuttur. Oraya gönderebilirsiniz. Ağı seçtikten sonra cüzdan adresini giriyoruz. Sonrasında maksimuma tıklıyoruz. Paranın hepsini çekeceksek. Sonra en alta da gelip onaylıyoruz. Onayladıktan sonra iki F A doğrulaması isteyecek. Onu yapacağız. Sonrasında mail adresimize bir link gelecek. Mail adresimize gelen linki tıkladığımızda eğer tarayıcıdan açarsa şifremizi tekrar girip iki F A'mızı gireceğiz. Ödeme işlemimizi onaylamış olacağız. Hesabımıza tekrar giriyoruz. İşlemler kısmına geleceğiz. Sağ üst taraftan kripto çekimi işlemleri görünmüş oluyor. Evet, bu da çekim kanıtımız. Huobi borsasına çektik parayı. Bunun gibi para kazanma videolarından haberdar olmak için videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.